Karşınızda Asus'un ProArt serisinden P16 modeli. Laptopu ortalama 2 haftadır kullanıyorum ve bu süreçte hem fotoğraf düzenlemesi, video düzenlemesi gibi profesyonel işlerimde kullandım. Aynı zamanda gündelik olarak dizi izlemek, YouTube videosu izlemek gibi işlerde kullandım ve buna ek olarak ise oyunda oynadım ve bu süreçteki tüm tecrübelerimi de bu videoda sizlerle paylaşacağım. Böylece P16'yı daha da yakından tanıyacağız. Ve hemen başlangıçta şunu söylemek istiyorum. Bu video Asus'un destekleriyle hazırlanmıştır. Bunun için teşekkür ederim. Fakat her ne kadar Asus'un destekleriyle hazırlanmış olsa da P16'yı kullandığım süreçteki bütün tecrübelerimi tüm şeffaflığıyla sizlerle bu videoda paylaşıyor olacağım. Şimdi o zaman tasarımla beraber başlayalım. Bugüne kadar pek çok farklı laptop inceledim fakat tasarım anlamında en çok içime sinen model çok net ki Asus P16 modeli oldu. Neden diyecek olursanız oldukça sade, minimal hatlı bir tasarıma sahip. Parlamayı engelleyici siyah rengi tercih edilmiş. Arka tarafta baktığımız zaman hiçbir detay yok. Sadece sol alt tarafta Asus'un ProArt logosunu ve küçük bir marka ibaresini görüyoruz. Ve buna ek olarak ise beni en çok mutlu eden şeylerden birisi böylesine güçlü bir bilgisayarı bu kadar ince yapabilmek. 14.9 mm kalınlığı var ve ağırlık tarafında ise 1.85 kilogramlık ağırlığı var. Laptop leke tutmayan mat bir kaplamaya sahip. Fakat leke tutmuyor dediğim tamamen leke tutmuyor değil. Şöyle belli noktalarda, açılarda görebilirsiniz. Tabi ışıkla biraz daha fazla gözükebilir. Şunu da altını çizmek lazım. Siyah renk her zaman daha fazla gösterir. Buna rağmen düşündüğümüz zaman oldukça başarılı. Şimdi tasarımda önemli noktalardan birisi sonuçta bir bütün olarak alıyoruz ve bütün olarak aldığımız zaman ekran da çok önemli ve ekranın çerçeve oranı ile beraber mükemmel bir oran yakalanmış, güzel gözüküyor. Ve şöyle bir değerlendirecek olursak oldukça taşınabilir, şık ve güçlü bir laptop olduğunu söyleyebilirim. Fakat sadece göze hoş gelmesi anlamında değil, fonksiyonel olarak da ben çok sevdim. Çünkü birincisi, ilk testimizi yapalım. Şöyle tek elle kaldırabiliyoruz ve şunun da parantezini açayım. Pek çoğunuzun bildiği üzere ben bir MacBook kullanıcısıyım ve MacBook kullanıcısı olarak da Windows tarafında beni en çok mutlu eden cihaz oldu. Çok net bir şekilde söyleyebilirim. Klavye tasarımına baktığımız zaman burada düşük profilli ve güzel bir tepkimesi olan klavye tercih edilmiş. Hem göze hoş geliyor hem de kolaylıkla yazılarınızı yazabiliyorsunuz. Klavyede küçük ama oldukça önemli bir detay dikkatinizi çekmiştir. Hemen alt tarafta Copilot tuşumuz var. Bu da Microsoft'un yapay zeka aracı. Özetle gelecek bize kendini burada küçük bir şekilde gösteriyor. Windows Copilot tuşuna bastığınız zaman hızlı bir şekilde Copilot açılıyor ve buradan çeşitli metin iyileştirmeleri, veri analizleri, içerik önerileri, e-posta yönetimi, araştırma, bilgi toplama, görev yönetimi, fikir üretmek gibi pek çok farklı senaryoda yararlanabiliyorsunuz. Ben Microsoft Copilot'u oldukça seviyorum çünkü ücretsiz bir şekilde bütün bu seçenekleri bizlere sunuyor. Yine mesela basit bir örnek vermek gerekirse yarın İzmir'e gideceğim. Bununla alakalı bir soru sorabilirim. Hatta bunu sesli bir şekilde de yapabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse Yarın İzmir'e gideceğim. Nereleri ziyaret etmeliyim?
İzmir, tarihi ve doğal güzellikleriyle dolu bir şehir. İşte İzmir'de mutlaka görmeniz gereken bazı yerler. Kordon, İzmir'in en popüler sahil şeridi.
Özetleyecek olursak sesli bir şekilde de ve aynı zamanda hızlı bir şekilde bu tarz araştırmalar yapabilirsiniz. Tabii çok daha fazlasını. Hemen alt tarafta ise touchpad mevcut. Touchpad çok ama çok büyük bir touchpad. Geri tepkimesi oldukça güzel. Dediğim gibi ben normalde mouse kullanmayı çok seven birisi değilim. Macbook kullandığımda da hiçbir zaman ben mouse kullanmam. Doğal olarak buradaki işlerimde de problemsiz bir şekilde kullanabildim ve bu da benim için önemli bir ayrıntıydı. Hemen sol tarafta ise yine farklı Asus cihazlarında gördüğümüz Dial var. Buradan da Adobe Premiere, Lightroom gibi programlarda kısa yol atayarak pratik bir şekilde çeşitli işlemlerinizi yapabilirsiniz. Oldukça kullanışlı. Asus kısa yol konusunda oldukça iyi düşünmüş. Yine Creator Hub uygulamasını da hemen Delete tuşunun yanında tek bir tuşla açabiliyorsunuz. Buradan da laptopun modlarını kontrol edebilirsiniz. Aslında bütün verilerine ulaşabiliyorsunuz ve bu verilerle işlemler yapabilirsiniz. Aynı zamanda Touchpad'de bahsetmiş olduğum Dial Pad'in kontrollerini de buradan yapabilirsiniz. Tabii ben burada çok basit bir şekilde özetlesem de burada pek çok veriye ulaşabiliyoruz ve bunları optimize edebilir ya da kendi ihtiyaçlarımıza göre kişiselleştirebiliyoruz. Şimdi laptopun girişlerine bakacak olursak burada USB 4.0 tip C girişimiz, USB 3.2 tip C girişi, aynı zamanda USB 3.2 tip A, tam boyutlu bir HDMI 2.1 ve SD kart okuyucuyla beraber ses jack'ımız mevcut. Micro SD kart değil, tam boyutlu bir SD kart girişi eklemeleri de beni memnun etti. P16 200 wattlık oldukça güçlü bir adaptörle beraber geliyor. Bunu da hemen sol taraftan bağlayarak yine laptopunuzu şarj edebilirsiniz. Bu arada tip C üzerinden de isterseniz tabii ki şarj edebilirsiniz. Ama 200 watt'ta dolduğu gibi tabii ki hızlı dolmayacaktır. Buna ek olarak ise laptopun donanımlarına bakacak olursak Wi-Fi 7 mevcut ve aynı zamanda Bluetooth 5.2 var. Benim oldukça memnun kaldığım noktalardan birisi ise hoparlörler oldu. Üzerinde Harman Kardon 6 tane hoparlör mevcut. Dolby Atmos teknolojisini destekliyor. Böylece hem Netflix'te örneğin dizi izlerken ya da müzik dinlerken Dolby Atmos'tan yararlanabiliyorsunuz. Burada da ses kalitesi ve ses yüksekliği bence oldukça başarılı ve tekrardan altını çiziyorum. Sanırım bir Windows cihazda, özellikle laptopta gördüğüm en iyi hoparlörler burada mevcut. Ve genel olarak ses kalitesini oldukça beğendim. Özellikle dizi izlerken, müzik dinlerken P16'dan sizlerin de fazlasıyla memnun kalacağınızı düşünüyorum. Şimdi laptopun ekrana bakacak olursak burada 4K OLED dokunmatik 10 bit desteğinde mükemmel bir panel var. O yüzden de aslında bir paket olarak düşünün. Yani hem iyi duyuyorsunuz hem de çok iyi görüyorsunuz.
Burada detaylarına geçtiğimiz zaman özellikle profesyoneller için oldukça önemli olan DCI-P3 renk gamutunun %100'ünü destekliyor. 500 nite kadar çıkıyor. Burada daha önce de söylemiştim, tekrar altını çizeyim. OLED'deki parlaklık değeri ile LCD'deki parlaklık değeri aynı olmuyor. Burada oldukça parlak bir ekran olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim ki ben güneşli bir ortamda da laptopu kullandım. Hiçbir problem yaşamadım. Tabii ki burada Pantone onaylı bir VESA Display HDR True Black, yani siyahı gerçekten siyah olarak gördüğünüz bir panel mevcut ve açıkçası ben hem çözünürlük dolayısıyla hem de renklerle beraber zaten OLED ekranı da seven birisi olarak fazlasıyla memnun kaldım. Hem profesyonel işlerde renk düzenlemesinde size artı sağlayacaktır hem de aslında dizi izlemekte ya da film izlemek laptopta çok ama çok keyifli. Peki olumsuz bir şey yok mu? 60 Hz yerine keşke 120 Hz olsaydı diye düşündüm. Aslında bu kadar güçlü bir laptopta, bu kadar güzel panelde daha akıcı hissettirecekti. Hani burada dokunmatiği alsınlar, 120 Hz'i versinler, çok daha mutlu olurdum ama şu haliyle de yine ben mutlu olurdum. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Tabii günün sonunda bu bir bilgisayar. Peki kalbinde neler var? Burada ekran kartıyla başlayacak olursak RTX 4070 mevcut. Bu da yine Nvidia Studio onaylı oldukça güçlü bir grafik performansı sizlere sağlıyor. 5888 CUDA çekirdeği ile beraber 8 GB DDR6 bellekle oldukça yüklü işlemlerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki ışın izleme ve AI destekli DLSS 3 ve 3.5D teknolojisi sayesinde de grafik tasarım ve aynı zamanda tabii ki oyunlarda oldukça güçlü bir performans sizlere sağlayacaktır. Ayrıca içerik oluşturucuları için, yani profesyoneller için 3D modelleme, animasyon gibi işlemlerde de oldukça güzel bir çözüm. Laptopta 64 GB RAM mevcut. Şu anda bende olan model 2 TB'lık fakat siz isterseniz bunu 4 TB'a yükseltebilirsiniz. İşlemci tarafında ise AMD Ryzen AI 9 HX 370 mevcut. Bu da 8 çekirdekli ve 16 iş parçacığına sahip. Saniyede 50 milyar işlem yapabilen oldukça güçlü bir işlemci. Özellikle çoklu görevlerde ve ağır iş yüklerinde oldukça güzel bir verimlilik sağlıyor. Burada verimliliğin altını şöyle çizmek istiyorum. Özellikle test etmek istedim. Oynadığım oyunları prizde değil, prize çıkararak test ettim. Ve evet, tabii ki bir performansta düşüş oldu ama beklediğim kadar olmadı. Burada laptopu kendi piliyle beraber de oldukça güçlü bir şekilde işlemlerimi yapabildim. Oyunumu oynadım. Render alma gibi şeyleri denedim ya da programları ve bu tarafta da yine memnun kaldığımı rahatlıkla söyleyebilirim. Soğutma tarafında Trifan soğutma teknolojisi var. Burada sıvı metal termal bileşiği ile beraber yoğun işlemler sırasında oldukça güçlü bir soğutma sağlıyor. Ben de oyunlarda çok güçlü olduğu durumlarda bile laptopun çok çok ısındığına rastlamadım. Bu da beni mutlu etti açıkçası. Diğer taraftan ise yapay zeka, işte biraz önce tek tuşla üzerine konuşmuştuk.
Gelecek ve burada da o tarafta hem Microsoft'un aslında Copilot yazılımı size artı sağlayacak. Diğer taraftan ise Asus'un kendi AI yazılımları da içerisinde mevcut. Örneğin Story Cube uygulamasıyla beraber fotoğraflarınızı sizin yerinize organize ediyor. Kategorize ederek daha hızlı bir şekilde ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda ise Muse 3 var. Yapay zeka destekli bir görüntü oluşturma uygulaması. Burada çeşitli temalar girdiğiniz zaman size mind map gibi düşünebilirsiniz. Farklı kanallarla beraber hem bir görüntü hem de bir fikir oluşturuyor. İlham almanızı sağlıyor. Altyapısını ben oldukça merak ettiğimden girip baktım. Stable Diffusion altyapısı kullandığını fark ettim. Zamanla bu tabii ki artacaktır. Yine farklı diller içerisine gelecektir. Oyun tarafına geçecek olursak ben P16 ile Cyberpunk oynadım. Özellikle Cyberpunk'ın görsel evreni çok önemli olduğu için herkes oyunlarda ya da monitörde FPS'e odaklanırken, yani hertz'e odaklanırken aslında oyunlar bir iki hikaye anlatır. Ve hikayeleri hem duyarız hem de görürüz karşımızda. Doğal olarak renkler aslında o hikayenin içine girmekte çok önemli bir faktör. Arkada milyonlarca kreatif ekip var, yaratıcı ekip var ve bir şeyler için hazırlıyorlar ve siz bu evreni göremiyorsunuz. Doğal olarak OLED ekranda oyun oynamak oldukça keyifliydi. Aynı zamanda eski ama Smite oyununu oynadım. Hatta bunu bataryada değil pilde de oynadım. Yine güzel bir performans sağladı. Fakat şunu altını çizmek istiyorum. P16 bir oyun bilgisayarı değil. Oyun için Asus'un oldukça güzel serileri mevcut. Onlara bakabilirsiniz. Son olarak bir MacBook kullanıcısı olarak P16'da beni mutlu eden şeylerden bahsetmek istiyorum. Birincisi ekran. MacBook tarafına ben 14 inçlik MacBook Pro'yu kullanıyorum. Burada Retina XDR ekran var. Evet, oldukça başarılı, güzel bir ekran. Fakat Asus tarafına geçtiğimiz zaman 4K'da OLED bir ekran olduğu için çok daha güzel bir kontrast oranı sağlıyor. Siyahı gerçek bir siyah olarak görebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda dokunmatiği desteklediği için de bu da farklı kullanım senaryolarında sizler için faydalı olacaktır. Bir diğer önemli nokta ise MacBook'ta benim en sevdiğim şeylerden birisi sessiz olması. Ve bugüne kadar pek çok farklı laptop incelemiş birisi olarak MacBook sessizliğine yaklaşanlar oldu fakat tam olarak aslında bunu yaşayamamıştım. Özellikle çok ciddi güç altında çok ciddi fan sesleri duyabiliyorduk. P16 çok sessiz. Gerçekten sessiz ve şu anda videoyu çektiğim süreçte başlangıçtan beri açık. Burada işte görüyorsunuz, arada farklı uygulamaları da açtım ve hiç ses yok. Bazı laptoplarda işte görüyorum içerisinde 4070 onda da var ama çok güçlü bir fan sürekli çalışıyor soğutmak için ve bu çok yorucu. Bu tarafta böyle bir şey yok. Çok güzel, çok optimize bir şekilde bunu ayarlamışlar ve böylesine güçlü bir donanımı bu kadar ince ve şık bir bilgisayarda toplamak beni çok memnun etti. Açıkçası şu an bir laptop ihtiyacım yok fakat kendime bir laptop alacak olsaydım ilk sıraya P16'yı çok net bir şekilde koyardım. Ve şöyle genel bir değerlendirme yapacak olursak Asus P16 benim kullandığım ve bu süreç içerisinde pek çok şeyinden memnun kaldığım bir laptop oldu. Ekranı, tasarımı, hoparlörleri, şarj süresiyle beraber benim tüm ihtiyaçlarıma cevap veren bir laptop oldu. Peki Asus P16 kimlere hitap ediyor diye soracak olursanız fotoğrafçılar, video içerik üreticileri, editörler, tasarımcılar, işte grafikerler, 3D tasarımcılar gibi, sonuçta unutmamak lazım. RTX var içerisinde Nvidia. Yani o tarafta da artıları mevcut. Doğal olarak hem bunlar hem bir şık bir bilgisayar, hem taşınabilir, hafif ama güçlü bir cihaz arıyorum diyorsanız bence doğru bir tercih olacaktır. Genel olarak benim yorumlarım bu şekildeydi. Umarım ki video sizler için faydalı olmuştur. Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.